Değerli izleyiciler, yabancı yatırımcının Türkiye'ye ilgisinin arttığı yönünde haberler gündemde. Özellikle sağlık, gayrimenkul, tarım, ilaç olmak üzere dört farklı sektöre ilginin arttığı belirtiliyor. Gayrimenkul sektörüne beş yılda yirmi milyar dolar yabancı yatırım beklentisi var. Efendim detayları alacağız. Hangi ülkeler, ne zaman yatırım yapmaya başlanacak? Şirket birleşmeleri olacak mı? Bu yatırımlar Türkiye'nin hangi bölgelerine ağırlıklı olarak yapılacak? Tüm detayları MarsInvestment kurucusu ve genel müdürü Hakan Bucak'tan dinleyeceğiz. Ben Nazlı Bolak, Parasal başlıyor. Hakan Bey merhaba.
Merhaba.
Açıkça söylemek gerekirse sürekli yabancı yatırımcı Türkiye'den neden çıkıyor maddeleri altında, e, konusu altında birçok maddeyi çıkardığımız bu yayında sizinle aslında tam tersi konuyu konuşacağız. Türkiye'ye ilgi birden arttı ama birden kelimesi doğru mu yoksa var mıydı? Biz neyi kaçırdık? yüzde ellinin altına düşen Borsa İstanbul'da yabancı yatırımcının ilgisi birdenbire bu saydığımız dört sektörde artmış gözüküyor. beş yıllık hedefler, hepsini sizden dinleyelim.
Evet. Şimdi borsada tabii yabancının yüzde elli varan çıkışı, devlet tahvillerindeki yabancı payının yüzde ellilerden onlara düşüşü. E, buradaki tabii e, yeni düzenlenen statükodan e, bazı şeylerin değişmesiyle oluşan, yabancı tarafta oluşan bir güvensizlikten kaynaklanıyor. Ancak gayrimenkul sektöründe, özellikle tarım sektöründe, sağlık sektöründe özellikle pandemi sonrasında aldığımız talepler ciddi bir yabancının ilgi gösterdiğini e, açık ve seçik bir şekilde rakamlarla da gösteriyor. Dün açıklanan konut satış istatistiklerine bak, baktığımızda aslında yüzde iki yüz dokuz artışla tarihi bir rekor kırıldı ve yüz doksan bin e, konut satışı gerçekleşti.
Evet.
Bunu Türk tarafından biraz değerlendirmek gerekirse tabii Türk tarafında gayrimenkul sektörünün temel belirleyicisi e, faiz oranları ve e, kampanyanın yokluğuydu aslında. Baktığımızda iki bin on yediden süre gelen faiz artışlarının gerçekten artık birden birin altına düşmesi ve bir yıl ödemesi sistemler, iki yıl ödemesi sistemler, yüzde beş peşinatlı sistemler ertelenen konut e, ihtiyacını pandemi sonrasında özellikle ön plana çıkıldı. Şimdi bu konuda şunu iyi bilmek lazım. Gayrimenkul dünyada ve özellikle Türkiye'de teminat ve tasarruf aracı. Dünyanın en önemli teminat ve tasarruf aracı ve Türkiye bu konuda özellikle yabancı tarafında bunu her zaman belirtiyoruz. Dünyayı bir genel bir arsa olarak görürsek Türkiye dünyanın en önemli ve en pahalı arsası olarak değerlendirilebilir. Gerek jeopolitik konumu gerek de tarihsel bazda yaşadığı olaylar bunun en büyük kanıtı. Türk tarafına baktığımızda yüz doksan binde özellikle yüzde bin iki yüz seksen altı artışla ipotekli konut satışında artış yaşadık. Tabii bu kampanyanın devamlılığı bu rakamları sürdürülebilir hale getirebilir. Yabancı tarafa baktığımızda da tabii pandemi döneminde yabancı Türkiye'ye gelemedi.
Hı hı.
Biz ne yaptık? Online satışlarla, dijital kanallarla olabildiğince satış yapmaya çalıştık. Ancak e, Ev alma konusunda ne kadar online olmaya çalışsanız da yabancının gerçekten görme ilgisi, hani bir dokunma ilgisi oluşuyor. Ondan ötürü de geçen sene sekiz yüz seksen civarında yapılan yabancı konut satışı uçuşların yavaş yavaş açılmasıyla birlikte bin altı yüzlü rakamlara geldi. yüzde yüz artış gösterdi. Bu da yabancının Türkiye ile ilgili ne kadar hırslı olduğunu gösteriyor. Yani uçuşlar açılır açılmaz Fransa'dan, Avrupa'dan, Malezya'dan, Singapur'dan, Bangladeş'ten uçakların dolu dolu geldiğini gördük özellikle.
Ama sebebi konut almak mıydı?
Sebebi konut almak ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı e, kanunundan yararlanıp bir an önce altı ay içerisinde e, Türk vatandaşı olmak.
En fazla konut e, alan gayrimenkule ilgi en çok yatırım amaçlıysa e, kendileri yaşamak için mi alıyorlar? Evet, Türkiye vatandaşlığından bahsettiniz ancak yaşamak için mi yoksa büyük projeler de var mı bunun içinde?
E, geneli e, vatandaş kanunundan şunun için yararlanıyor. Emeklilik yaşamak isteyen dünyada, özellikle şöyle bir belirtmek istiyorum. E, dünyada politik kriz olan, ekonomik kriz olan, stabilizasyon sıkıntısı yaşayan Orta Doğu, Batı dünyasına, yani Batı dünyasına bakıyoruz. Amerika ile Çin arasında olan ticaret savaşı özellikle Amerika'da yaşayan Müslümanları bunaltıyor hale geliyor. Bu insanlar burada emeklilik maaşı alıyorlar. Bu emeklilik maaşıyla Türkiye'de çok güzel hayat standartlarında yaşayabiliyorlar. Bahsettiğim üç bin dolar, dört bin dolar emeklilik maaşı alıyorlar. Avrupa'ya baktığımızda pandemi süresinde gördük ki Avrupa sağlık konusunda çöktü. Türkiye'nin de ne kadar güçlü olduğunu gördük. Avrupalı vatandaşlar, özellikle Avrupa'da yaşayan Frankofon Araplar dediğimiz Libya, Cezayir gibi vatandaşlar Türkiye'ye gelip burayı güvenli liman olarak seçiyorlar ve vatandaş oluyorlar. Kimileri yaşıyor, kimileri yatırım amaçlı alıyor. Ama Orta Doğu'ya baktığımızda ve özellikle yeni gelişen e, pazarlara baktığımızda Çin gibi, İran gibi ülkelerde olan sorunlar Türkiye'de yaşama ihtiyacı doğuruyor. Şu anda İran'da tümenin dolara karşı aşırı bir şekilde yükselmesi, e, oradaki işte rejimin gerçekten halk üzerinde baskı kurması İran vatandaşlarının burada yaşama ihtiyacını, yaşamışken de Avrupa'ya gidebilmek için Türk vatandaşı olma ihtiyacını getiriyor. Bu sadece gayrimenkulde değil. Biz İranlı doktorların burada sağlık sektöründe büyük yatırımlar yapmaya hazırlandığını görüyoruz. İran'daki inşaat şirketlerinin buraya gelip büyük yatırımlar yapmayı düşündüğünü görüyoruz. Tabii bu insanlar Avrupa'ya da gitmek istiyorlar ama dünyada olan İran ambargosundan ötürü Türk vatandaşı olmayı tercih edip ondan sonra dünyaya tekrar açılmayı düşünüyorlar. Bunları da rakamlarda görüyoruz ki İran şu iki aydır birinci sırada ilerliyor.
Ee, biraz önce e, Batı ülkelerini sayıyordunuz. Türkiye e, uçuşların açılmasıyla birlikte Türkiye'ye e, gelmeye başladılar diye neredeyse uçak e, kapasitesinin tamamının dolu olduğunu söylediniz. E, şimdi öbür taraftan da İran diyoruz. E, orada bir değişim var mı? Coğrafi olarak baktığımızda bölgeden doğudan batıya, batıdan doğuya kayma var mı? Yoksa her iki alanda da e, diyebilir misiniz doğu ülkeleri daha fazla gelmeye başlıyor ya da batı ülkeleri artık daha çok ilgi gösteriyor Türkiye'de gayrimenkule?
Ya öncelikle şunu belirtmekte fayda var. Türkiye'ye talep e, gösteren e, yabancı vatandaşlarının neredeyse yüzde doksanı Müslüman.
Hı hı.
Dünyadaki Müslüman halklar Türkiye'nin özellikle e, nasıl bir hinterlandda olduğunu çok iyi biliyorlar. Yani alt tarafımızda savaş var, üst tarafımız bizi baskılıyor, Amerika bizi baskılıyor, Çin bizi baskılıyor. Buna rağmen dik durmamız, buna rağmen pandemi sürecini iyi yönetmemiz, buna rağmen e, özellikle mazlum ülkelere dost olmamız, Filistin gibi, işte diğer Yemen gibi, Sudan gibi, e, aslında bunu Türkiye'yi bir ışık olarak görüyor insanlar baktığınız zaman. Ama her ay talep değişiyor. İran'da bir siyasi kriz başladığında İran'ı birinci sırada görüyoruz. İşte Sudan'da bir siyasi kriz başladığında Sudan'ı talep eden birinci sırada görüyoruz. Yani bu o kadar değişken bir durum ki şu anda. Ama mesela Çin Halk Cumhuriyeti. Çin Halk Cumhuriyeti iki bin on dokuz yılında Türkiye çok ciddi bir talep göstermeye başladı. E, İpek yolu dediğimiz e, yolun üzerine ticaret yollarında bir yatırım yapma fırsatı doğurdu devlet.
Sabırsızlıkla bekliyorduk, tam başlayacaktı, pandemi girdi araya.
Evet, çok büyük rakamlar bekliyorduk gerçekten.
Gerçekten. Evet.
E, Portekiz'e çok büyük yatırım yaptılar. Pakistan'a elli milyar doların üzerinde yatırım yaptılar. Yunanistan'a çok büyük yatırımlar yaptılar. Geriye kalan dediğimiz hani her zaman köpük olarak kalan kısım, o da büyük bir yatırım. yirmi otuz milyar dolar yatırımdan bahsediyoruz. Türkiye'de Ar-Ge çalışmalarına başlamışlardı. Özellikle Büyükelçiliğimizin destekleriyle, bakanlığımızın destekleriyle ciddi Ar-Ge'ler yapıldı ve ciddi yatırımlar da yapıldı.
Evet.
Ama tabii pandemi çıktıktan sonra bunu ertelemek zorunda kaldılar. Halen Çin Halk Cumhuriyeti'nin talepleri aşırı seviyede, yani yüzde birlere düşmüşken şu an yüzde kırk yedilere kadar Türkiye'ye olan talep e, artmaya başladı.
Yüzde kırk yedi.
Evet, çok ciddi talep artmaya başladı.
Evet.
Burada biz bazı bürokratik, özellikle gayrimenkul ve sanayi.
Hangi sektöre? Çok özür diliyorum. Gayrimenkul ve sanayi, tarım yok.
Evet. Tarım şu anda yok.
Çin'den, sadece Çin ilgisini.
Evet.
Hangi ülkeler tarıma önem veriyor o zaman Türkiye'de?
Özellikle Körfez ülkeleri, Avrupa ülkeleri, yani Hollanda, Almanya.
Hı hı.
Çin de zaten bu sanayi ürünlerini gayrimenkul, yani tarımdan oluşturulan enerji üretmek için sanayiye talep gösteriyor baktığınız zaman.
Evet.
Şimdi Güneydoğu'ya gittiğinizde şu anda e, her ilde güneş panelleriyle karşılaşacaksınız. Artık eskisi gibi gerçekten tarlalar çorak durmuyor. Onların üzerinde güneş panelleri görüyoruz. Çünkü öyle verimli bir toprak var ki her türlü ürünü yetiştirip üründen çıkan posadan elektrik üretebilir hale geliyoruz. Maliyetler de şu anda işte düşük.
Doğru.
Türkiye panel üretimine de başladı. İki sene önceden itibaren Türkiye'de birçok elektrik paneli üretim tesisi açılmaya başladı. Yerli üretim yapmaya başladık. Bunların bu gelişmeler tabii yabancı tarafından görülüyor. Bunu, bu gelişmeleri raporlayan firmalarda P W C, Deloitte gibi firmalar baktığınız zaman. Onun için yani talep gitgide artıyor diyebiliriz.
O zaman şirket birleşmeleri, bu da çok merak edilen bir soru. Çünkü gerçekten ekonomi toparlanıyor mu sorusuna da bir bakıma aslında bir ışık oluyor.
Evet.
Ee, şirket birleşmeleriyle ilgili elinizde bilgiler var mıdır? Yabancı şirketler Türk şirketleriyle bir olup e, İşbirliğinden bahsetmiyorum da aslında tam anlamıyla şirket birleşmesi, şirket evliliği e, gündemde var mı?
E, bu tarz tabii gündemde olan birçok madde var. Bir önceki senelerde gördük, yani banka yatırımları özellikle yabancılar tarafından şirket birleşmeleri olarak yapıldı. Ama diğer sektörlerde adi ortaklıklar kurulmayı tercih ediyor yabancı. Çünkü bir şirketin gerçekten birleşme sürecindeki süre çok fazla sürüyor ve bu şirket birleşmelere baktığınız zaman aslında iki bin yirmiden itibaren bunu daha iyi, pandemiden sonra daha iyi göreceğiz ama şu an gelen taleplerde genellikle joint venture dediğimiz adi ortaklık, konsorsiyum kurulumu ile ilgili talepleri görüyoruz.
Hı hı. Çünkü daha çok aldığımız haberler de hep böyle büyük haberlerdi. E, artık bunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz ki Volkswagen Türkiye'ye gelmeyecek, gelmekten vazgeçti. Halbuki onun istihdama katkısını ve e, çevresindeki ekosistemi ne kadar konuyu irdeliyorduk, konuşuyorduk. E, Türkiye'ye yapılan bir yabancının Türkiye'ye yatırım yapmadan evvel nelere baktığı ile ilgili elimize sürekli raporlar geliyor. Her şeyin başında da işsizlik rakamları var. Ee, görüyoruz S and P, Standard and Poor's, Fitch, Moody's hepsi Türkiye'ye yatırım yapılabilir mi, yapılamaz mı üzerine kredi veriyor bizlere.
Hı hı.
Dereceler, pardon, kredi derecesi veriyor. Ee, siz işsizliğin bir numaralı konu olduğunu düşünüyor musunuz? Yoksa biraz önce saydığınız gibi jeopolitik risklerin yarattığı o risk kavramı daha mı ön plana çıkıyor?
Ee, öncelikle işsizlikten başlayayım. Ben işsizliği ciddi bir sorun olarak görüyorum.
Evet.
Türkiye ciddi anlamda genç bir nüfus. Hatta otuz iki yaş altı neredeyse yüzde altmış beşe varan bir nüfusumuz var baktığınız zaman. Ee, işte P W C, Standard and Poor's, onların yarattığı raporlara baktığımızda e, Türkiye'ye yatırım yapılabilir tarafını görmüyorlar. Neden? Bir, ekonomi ve maliyedeki demokrasi eksikliğinden bahsediyorlar. İkincisi e, exit stratejisi dediğimiz Türkiye'nin çıkış noktasının, yani bir yatırım yapıldıktan sonra nasıl çıkılacağı ile ilgili stratejinin doğru kurgulanamadığından e, aslında burada yakınıyorlar.
Hı hı.
İşsizlik, efektif işsizliğe bakıyoruz. yüzde yirmi dört nokta altıya kadar e, geldi. Şöyle bir tehlike görüyorum orada. üç buçuk milyonun kısa ödenekli çalışma e, ödeneği aldığını biliyoruz. on yedi Temmuz'da da bunun sona ereceğini biliyoruz. on yedi Temmuz'dan sonra işsizlik oranlarının artış ya da azalışını çok iyi takip etmemiz gerekiyor. Eğer üç nokta altı milyon kişi özellikle KOBİ tarafında yüzde onu yüzde yirmisi işten çıkarılırsa işsizlik sorunu gerçekten birincil hale gelmiş olur baktığımızda. Ancak e, bunu iyi takip etmek lazım dediğim gibi. Diğer sorunlara baktığımızda özellikle, e, özellikle borsada gördüğümüz çıkışlardan bunu hissedebiliyoruz. Yani Türkiye'de statükoyu değiştirmeye çalışıyoruz aslında. Maliyede ve ekonomide olması gereken de bu. Dik duruyoruz bu konuda. Bu konuda yapılan gelişmeler yabancı tarafından güvensiz hissediliyor. Merkez Bankası Türk lirasının korunması açısından her türlü önlemi almak zorundadır. Yani bu tamamen bir kanun gibidir.
Hı hı. Doğru.
Bunu korumak için swap işlemlerinde yaptığımız hareketler, getirdiğimiz kambiyo vergileri tamamen Türk lirasını koruma adına. Ancak bu yabancı tarafta bir güvensizlik e, olarak e, tabir ediliyor ve yabancıların ilgisini borsada ve swap işleminde dediğim gibi azaltıyor.
Peki düşük faizi çok güzel hem hem örnek vererek anlatıyorsunuz hem de e, aklıma tabii ki de şu soru geldi bunları duyunca.
Evet.
Bir yabancı yatırımcı için ya da herhangi bir yatırımcı için bu kadar fazla e, kredi verilmesi ve faiz oranlarının bu kadar düşük olması ileri yönlü o ülkenin yatırım yapacağı ülkenin ekonomisi için endişe yaratmaz mı?
E, Türk halkına verdiğimiz faizden mi bahsediyoruz, yabancılara mı?
Türk halkına verdiğiniz faizden bahsediyoruz ama yabancı da bu ülkeye eğer bir yatırım yapacaksa ileriye dönük, örneğin üretim fabrikası kuracak diyoruz.
Hı hı. Evet. Evet.
İleriye dönük bir yatırım yapacaksa e, o ülkenin ekonomisinin üç yıl sonra ne olacağı ile ilgili e, bir endişe yaratmaz mı?
Hı hı.
Biraz önce rakamları siz verdiğiniz ipotekli satışlarda yüzde binlerin üzerinde artış var.
Evet. Evet. Evet.
Bunun bir balon yaratmasını Amerika'da gördük sonucunda bunun örneğini iki bin sekizde.
Hı hı. Hı hı.
Bir balon yaratması söz konusu olabilir mi?
Bakın şu an gayrimenkul sektöründen kısa bir örnek verelim. Elim, elimizdeki arz bir buçuk milyon satılabilir, satılması gereken bir arzumuz var.
Lütfen.
Bizim yılda evlilik oranlarımıza bakıyoruz. Bir buçuk milyon insanın üstünde insanlar evleniyor. Yani konut ihtiyacı özellikle gayrimenkul tarafında Maslow'un hiyerarşisinin ilk basamağında barınma ihtiyacı var. Türk halkı için özellikle gayrimenkul sektörü çok mübarek diyebileceğimiz bir sektör. Neden? Hiçbir baba çocuğuna para bırakmaz, ev bırakır. Onun için gayrimenkul sektörü her zaman dinamik bir sektördür. Her zaman kendi içinde çözümleri yaratabilen bir sektördür. Baktığımız zaman faizler düşük oldukça talep artacaktır, arz artacaktır. Bu arzı talebi gören yabancı iştahlanıp yatırım yapmak isteyecektir. Çünkü vatandaşlık kanundan yararlanıp üç sene sonra çıktığı zaman Türk sektörünün canlı olması lazım ki o daireyi geri satabilsin ya da geri kiralayabilsin ya da rahat rahat şey yapabilsin. Yani faizlerin düşük olması, Türkiye'nin bu konuda sürdürülebilir bir tablo çizmesi yabancılar için çok önemli.
Arz talep ilişkisi diyorsunuz o kadar da. Peki Hakan Bey, bugün programımızı erken bitiriyoruz. Yönetmenim öyle söyledi çünkü bugün önemli bir gün, on beş Temmuz.
Evet.
Ee, bağlantılarımız var, haber akışımız devam ediyor konuyla ilgili. O yüzden ben de yayında öğrendim. Size çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Çok önemli bilgiler paylaştınız.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli izleyiciler, efendim yarın görüşmek üzere.